Kuyumculuk sektörünün yeni sesi Kuyum Haber'den herkese merhaba. Önemli konuları önemli isimlerle konuşmaya devam ediyoruz. Tabii özellikle korona süreci dünyadaki ticareti durma noktasına getirdi ve ticaret daha çok online platformlara kaydı. İşte tabii bu ticaretin durmasından etkilenen sektörlerden bir tanesi de kuyumculuk sektörü ama özellikle önemli bir açılım olacak. Yeni bir organizasyon var, JOIN. Yani sanal ortamda canlı olarak mücevher ihracatı yapılabilecek. İşte JOIN için geri sayım devam ediyor. Bu önemli projeyi konuşacağız. Önemli bir konuğumuz var. Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Özcan. Sayın Özcan, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Efendim hemen röportajımızın başında sizi tanıyalım isterseniz. Kendinizden bize bahsederseniz.
Ben Mustafa Özcan. Özcan Gümüş'ün aynı zamanda yönetimindeyim. Yaklaşık 20 yıldır bu işle uğraşıyorum. Tabii babamızın işi, babamız kurmuş. Biz devam ettiriyoruz bu işi. 2018'de İhracatçılar Birliği'ne üye olduk. Mustafa Kamar'ın ekibinden Mustafa Kamar'la beraber başkanlığına devam ediyoruz.
Efendim hemen Join'e geçelim isterseniz. Söylediğimiz gibi Türkiye'nin ilk sanal mücevher fuarı olacak. Dünyada da sayılı organizasyonlardan bir tanesi olacak. Önemli bir organizasyon olacak. Çok da önemli bir çalışma yürüttünüz. Bu çalışmayla ilgili bize bilgi verir misiniz? JOIN nedir? Fikir nasıl ortaya çıktı ve bu sürece nasıl bir ekiple geldiniz?
Evet, JOIN yaklaşık biz geçtiğimiz yıl 2020'nin ilk pandeminin çıkmasıyla birlikte, Çin'de pandeminin çıkmasıyla beraber hep kafamızdaydı böyle bir şey yapalım. Tabii Mart'ta Türkiye'nin kapanmasıyla iyice ön plana çıktık ve Nisan ayında çalışmalarımıza başladık. İstedik ki çok hızlı hareket edelim, evet, ama çok iyi bir şey yapalım. O yüzden hızlı hareket edip de çok böyle basit bir şeyle çıkıp başarısız olmak istemedik. Bunu bizim takı sektörünün en önemli şeyi ürünü iyi aktarabilmek karşıya, iyi gösterebilmek müşteriye. O yüzden sadece sanal tarafta bir yazılımla işi bitiremiyoruz. Bir de mekanik tarafıyla işin uğraşalım, bir G-Box'ı yapalım diye uğraştık. O yüzden çok ciddi zamanımızı aldı. Altyapısını çok iyi yaptığımızı düşünüyoruz. İnşallah bakalım Şubat'ın 16'sında ilk fuarımızı gerçekleştireceğiz. Şu an 51 katılımcımız var, firmamız var fuarda. 51 firma ile birlikte şu an 500 ziyaretçiye ulaştık. Büyük ihtimalle herhalde 16'sına kadar bu işi biz 700-800 ziyaretçiyle, iyi ziyaretçiyle, yani alıcı bizim toptana, zincir mağazalara hitap ediyoruz.
bitirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
16'sında.
Burada hedef herhalde toptan satış yapılması.
Tabii toptan, bütün her şey toptan. Zincir mağazalar var, toptancılar var ülkelerinde. Gelen ziyaretçilerimiz ağırlıklı bu kitleden oluşuyor.
Hangi ülkeler daha çok ilgi gösteriyor şu an?
Şu an ağırlıklı Amerika var, Rusya var, İngiltere var, Orta Doğu ülkeleri var. Birleşik Arap Emirlikleri'nden bayağı bir Dubai'den gelenler var. Avrupa'ya bu hafta daha da hızlandıracağız. Avrupa'da biraz şeyimiz var, açığımız var. Kapatıyoruz bunu da. Avrupa'da çünkü pandemi çok ciddi etkiledi Avrupa'yı. Şu an kapandığı için biraz dönüşler geç oluyor. Fakat onu da daha hızlandıracağız. Büyük ihtimalle bu 200-300 artış Avrupa'dan olacak ziyaretçi artışı. Şu an yaklaşık 26 ülkeden katılımcımız var. Yani homojen bir dağılım var dünyada. Bütün her yerden alıcı çekeceğiz buraya.
Peki sanal fuar neden şu an önemli? Normal fuarlar artık yapılamıyor galiba, değil mi? Evet. Yani korona fuar olayını durdurdu gibi bir şey mi oldu?
Evet, fuar çok ciddi etkilendi fuarcılık. Yapamıyoruz. İşte Antalya organizasyonumuz vardı. Eğer yapabilseydik inanılmaz başarılı olacaktı. İkincisini yapıyorduk Antalya'nın. Geçen yılın çok çok daha kaliteli alıcıları geliyordu. Her şeyi organize etmiştik fakat gerek bakanlığın kapatmasından kaynaklı, ülkenin alınan kararlarından kaynaklı yapamadık, kapatmak zorunda kaldık. Fakat fuarların geneli ertelendi. Kendi Mart fuarımızı Mayıs'a erteledik. Hong Kong fuarı ertelendi, JCK ertelendi, Vicenza Oro ertelendi. Yani Eylül'e kadar bizim Mayıs fuarının harici doğru düzgün bir fuar yapılamayacak. Tabii sanal çok ciddi bir önem kazandı bundan dolayı. İnsanlar ülkelerinde yine satış yapıyorlar, yine kendi ticaretlerini yapıyorlar ama ürün alamıyorlar şu an. Nasıl alıyorlar? İşte bizden, ben kendi firmamdan fotoğraf çekiyorlar, gönderiyorlar. Bununla da bir yere kadar şey yapabiliyorsunuz. Yeni müşteri bulmak zor oluyor. Ama burada bizim yaptığımız organizasyonda, Join'de çok daha karşı taraftaki müşteriyle sıcak ilişki kurabiliyorsunuz. Hem görüntülü müşteriyi görüyorsunuz hem de ürününüzü canlı bir şekilde çok netlikle sergileyebiliyorsunuz. O yüzden sanalın çok daha önem kazandığını ve iyi bir altyapıyla bu işe girdiğimizi düşünüyorum.
Hem sanal diyoruz hem canlı diyoruz. Tabii burada dediğiniz gibi görüntünün aktarılması çok önemli.
Evet.
Burada da G-Box devreye giriyor herhalde. O da yeni bir proje, yeni başladınız.
Evet.
Onun önemi nedir ve teknik özellikleri nelerdir?
Şimdi G-Box'ta biz kullandığımız bir program var. Özel bir program kullanıyoruz orada. Bu program Kaliteli görüntü aktarımına yazılmış bir program. Yani bir Zoom gibi değil. Zoom'da çünkü evet bir şeyle toplantı yapıyorsanız çok güzel bir program. Ama bir ürün sergilemek için kullanacaksanız Zoom yetersiz kalıyor bu konuda görüntü aktarımıyla alakalı. Biz yazılım tarafını hallettik. Çok güzel bir programla ilerliyoruz. Bir. İkincisi içinde kullandığımız ışık. Değişik bir ışık kullandık. Farklı ürünlere farklı farklı tonlarda ışık sağlıyoruz. Ve kamera. Çok kaliteli bir kamerayla bu işi de bir işte box haline getirdik, bir kutu haline getirdik. Bunların hepsini birleştirip güzel bir aktarım sağladık karşı tarafa. Yani bunu özür dilerim.
Peki
Bunu planlarken de aynı bir fuarda nasıl geliyor müşteriyi karşılıyorsunuz ve sunum yapıyorsunuz. Hep bu şeyi örnek alarak ilerledik. Yani bütün senaryoyu buna göre çizdik. Yani müşteri kapıdan geliyor. O an müsait değilseniz daha sonra randevu yapıyorsunuz. Daha sonra geliyor ve ürününüzü çıkartıp kutularınızda, displaylerinizle sergilemeye başlıyorsunuz. Bütün senaryoyu buna göre çizerek gittik ve en iyi şekilde yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah başarılı olur. Sektöre güzel bir şey bırakmış oluruz burada. Bir fuar bırakmış oluruz inşallah. Bakalım göreceğiz. 16'sında başlayalım. İkinci de, üçüncü de çok çok daha başarılı olacağını düşünüyorum inşallah.
geleneksel yol devam edecek. Yani o esnaftan alışveriş şeklinde dediğiniz gibi meşgulse sonraya randevu verilecek, ürün görülebilecek.
Çünkü direkt canlı satış yapıyorsunuz çünkü.
G-Box canlı olarak satış yapılacak. Peki o özellikle sormak isterim. Kuyumculukta hani böyle ürüne dokunmak isteyenler olur, hissetmek isteyenler olur. G-Box herhalde üstün bir teknolojiyle bunu yakın bir şeyi sağlayacak herhalde.
Şimdi tabii ki sıcak satıştaki gibi olmasını bekleyemeyiz ama biz ne yaptık?
Etkiyi.
Minimuma indirdik insanların isteklerini. Yani gerçekten ürünü yaklaştırdığınızda ürün üzerindeki barkodu okuyabilecek kadar efendim ayarını bile rahat rahat okutabiliyorsunuz. Yani müşteriye bu işi en kaliteli bir şekilde sunabiliyorsunuz. Tabii ki sıcak satış gibi olmasını bekleyemeyiz ama biz en iyisini yaptığımızı düşünüyoruz bunu.
Hı hı. G-Box'ı sadece join sürecinde mi kullanabilecekler? Bu sanal fuar sürecinde mi kullanabilecekler? Yoksa daha sonra kullanmaya devam edebilecekler mi mağazalarında satış için?
Şimdi tabii bir de bizim portalımız var. turkishjewelry.org olarak portalımız var. Bunu daha sonra portalda insanlar kullanabilecek. Biz portalı 365 gün boyunca çalışacağız. Oraya ziyaretçi getirmek için çalışacağız ve bunların reklamlarını yapacağız. Hemen Join'in ertesi günü portalın hızlı bir şekilde tanıtımları başlayacak.
Portalda da 365 gün gelebilecek. Siz bu kutuyu aldıktan sonra yani portalı da beklemenize gerek yok. Sizin kendi hali hazırdaki müşterilerinizi bağlanıp link gönderip çok kolay bir şekilde, basit bir şekilde bağlanıp sunumunuzu yapabilirsiniz.
Yani istediğiniz zaman kullanabilirsiniz bu kutuyu.
Peki efendim, bir de tabii ücretlendirme, herkesin, katılımcılar nasıl bir ücret ödüyorlar? G-Box için ayrı bir ücret ödüyorlar herhalde. Join için, organizasyon için ayrı ücret ödüyorlar herhalde.
Yok, biz G-Box'ı ücretlendirmedik aslında bakarsanız. Biz şöyle yaptık. Fuar katılım bedeli belirledik. 3000 euro. Fuara katılan herkese G-Box'ı hediye ettik. Yani ücretlendirmeyi böyle yaptık. Daha sonra fuara katılmayıp da G-Box almak isteyenler olursa bunu şu an için herhangi bir şey belirlemedik ama bunu da yapacağız. Fuardan hemen sonra onunla da çalışmalarına başlayacağız. Biz bu arada bu G-Box'ı sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda ihracatını da düşünüyoruz. Yani yurt dışında pazarlamalarını da yapacağız bunların. Bu da birliğe çok ciddi bir gelir elde etmiş olacağız bununla beraber.
Peki Join sanal fuar takvimi nasıl devam edecek? İkinci, üçüncüyü yapmayı düşünüyoruz dediğiniz, onlar var mı? Tarihleri belli mi yoksa ilerleyen süreçte mi belirli olur?
Tabii şu an biz anlaşmalarımızda Join'i sadece tek fuar olarak belirledik. İkinci fuar takvimini belirlemedik. Bu bir aslında ilk başta bir hem deneme süreci olacak burada. Eksiklerimizi göreceğiz. İkinci tarihi de ona göre belirleyeceğiz. Tabii yakın bir zamanda ikincisini de yapmayı planlıyoruz ama şu an tarihi belli değil.
Efendim bir de şeyi de sorayım. Dünyada sanal fuar yapan, mücevher alanında sanal fuar yapan ülke oldu mu? Onlar nasıl başarılı oldular mı? Zorlu rakipler var mı bu alanda da?
Ya şimdi bunların hepsi biz Mart ayında Amerikalı bir firmayla, sanal fuarı yazılımı yapmış olan bir firmayla görüştük. Daha sonra birkaç firmayla daha ben görüştüm ve bu sanal organizasyonlara katıldım. Bunu Hindistan yaptı, JCK yaptı, Hong Kong Informa Markets yaptı sanal fuarı. Fakat dediğim gibi burada ürünün görüntü aktarımı çok önemli. Bunların hiçbiri direkt bizim gibi kurgulanmış şeyler değildi. Çok hızlı bir şekilde hareket ettiler, aceleye getirdiler ve çok başarılı olamadılar. Ama bizim yaptığımız altyapı onlardan çok çok daha farklı. Biz ileride bakacaksınız, göreceksiniz bu organizasyonları onlara bile satacağız. Çok ciddi ülkeye ve birliğimize gelir elde edeceğiz inşallah burada. İnşallah başarılı oluruz. Ondan sonra bakacağız. Yani yaklaşık 3 ülke yaptı. 3-4 ülke yaptı şu an için sanal fuarı.
Efendim son olarak şeyi de sorayım. Peki bu başarılı olmak mücevher sektörü açısından, Türkiye'nin ihracatı açısından neden önemli? Yani burada başarılı olursak bize ne gibi kapılar açılacak?
Join'de başarılı olursak.
Evet, Join'de başarılı. Yani istediğiniz başarıyı yakalarsanız, istediğiniz verimi alırsanız bu projeden, yani dünyanın hani bizi birinciliğe taşıyacak mı? Öyle bir proje mi?
Biz onun için çok uğraştık zaten. Yani bakıyorsunuz fuar tarihinin geçmişine İngilizler ve Almanlar bu fuarcılığı ilk yapanlardan. O yüzden şu an en büyük fuar firmaları onların elindedir. İngilizlerin ve Almanların elindedir. Biz eğer bu işi ilk yapar ve güzel bir kurguyla, güzel, başarılı bir şekilde devam edersek, bir de istikrar da çok önemli. İstikrarlı bir şekilde devam edebilirsek, burada başarılı olursak, o saatten sonra biz Hong Kong'a gidiyoruz. Hong Kong Informa ile görüşüyoruz. İşte ya bize şurada daha iyi yer verin diye günlerce görüşmeler yapıyoruz. Bu sefer karşı tarafa biz geçeriz. Yani bu organizasyonu biz yapar ve başarılı olursak daha sonra biz yönetmeye başlarız. İnşallah başarılı oluruz. Bakacağız, göreceğiz yani.
Çok teşekkür ederiz efendim. Benim sorularım bu kadar. Sizin ekleyeceğiniz bir husus var mı bu konuda?
Ben çok teşekkür ediyorum.
Önemli bir organizasyon.
Tabii sektörün desteği çok önemli. Yani biz bir şeyler yapıyoruz ama eğer arkamızda sektör desteği olmazsa ki sağ olsunlar, çok sağ olsunlar herkes ciddi destek verdi, bize güveniyorlar. Bunun da üzerimize verdiği çok ciddi bir sorumluluk var. Çünkü çok fazla firmayla bu organizasyonu yapıyoruz. Başarısız olması bizim için çok üzücü bir şey olacak. Başarılı olursa da çok gururlanacağız. İnşallah ülkeye güzel bir şey bırakmış olacağız. Sektöre güzel bir şey bırakmış olacağız. Amacımız bu. Sayın Başkanım Mustafa Kamar da çok ciddi destek veriyor bununla alakalı. Çok uğraşıyor, çok zaman harcıyor. Yönetim kurulu da çok ciddi bir zaman harcıyor. İnşallah başarılarımız daha iyi olmaz. Güzel bir şekilde yaparız bunu. Sektöre de güzel bir şey bırakmış oluruz. Bir organizasyon bırakmış oluruz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz özellikle.
Çok sağ olun.
Tabii çok önemli bir organizasyon söylediğimiz gibi özellikle kuyumculuk sektörü açısından, mücevher sektörü açısından ve ihracatımız açısından Türkiye için çok önemli bir proje. Dev bir ekip aylardır çalışıyor başarılı olması için bu projenin ve önemli yol kat ettiler. Artık sona gelindi. 16 Şubat için geri sayım devam ediyor dedik. Bu önemli organizasyon Türkiye'de ilk olacak mücevher alanında ve dünyada da sayılı satış organizasyonlarından biri olacak. Bu önemli organizasyonu konuştuk. Önemli bir konukla konuştuk. Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mustafa Özcan bizi misafir etti. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.